Evet, bir cümbüşün içerisini burada görüyoruz. Hazır sökmüşken bu videoyu çekmek istedim. Bir belgesel olması açısından. Öncelikle gövdenin içi şu şekilde alüminyum diye tahmin ediyorum. Çünkü rengine bakarak o şekilde gözüküyor. Delikli bir tabaka var. Bazen tabii sökmek gerekiyor çünkü içerisine buradaki kanallardan işte tozlar ve diğer şeyler girebiliyor. Tabii ki şurada bir kol dediğimiz yeri var. Buradaki tellerin takılı olduğu ve bir kasnak ve deri veya plastikten yapılma bir ve sesin daha tonajlı çıkmasını sağlayan ve tizleri de veren bir gövde aparatı. Bir kasnak şeklinde bu şekilde bunun üzerine monte ediliyor. İçini temizledim ben. Temizlerken tabii alüminyum olması için oksidasyona sebep vermeyecek saf su kullanabilirsiniz. Yani içerisine deterjan falan kesinlikle sürmeyin. Bu şekilde temizlik yapılabilir.